Dünya Sağlık Örgütü 2000'li yılların başından başlayarak yollarda meydana gelen ölüm ve yaralanmaların yükselen bir halk sağlığı sorunu olduğu konusunda çalışmalarını başlattı. Her yıl dünyada 1 milyondan fazla insan trafikte ölmekte ve 50 milyon civarında insan da yaralanmakta. Trafikte meydana gelen ölüm ve yaralanmaların da işte kask kullanımı, emniyet kemeri takılması, hız limitlerine uyulması, alkollü araç kullanılmaması gibi çok temel bazı önlemlerle engellenebileceği ve bu sayıların en az yarıya birkaç yıl içinde ölümlerin ve yaralanmaların düşebileceği konusunda çok net çalışmalar var.
Biliyorsunuz yıllık ortalama 4000 insanımız hayatını kaybediyor. 200 binin üzerinde insan yaralanıyor veya sakat kalıyor. Buna baktığımızda 20 milyar Türk lirası gibi yıllık sosyoekonomik maliyet var bu ülkeye. Bakıyoruz trafik kazaları önlenebilir vakalar. Biz böyle değerlendirip de baktığımızda o zaman sadece yapmamız gereken gerekli tedbirleri almak. Trafik sorunu bir kurumun, kuruluşun, sivil toplum örgütünün çözebileceği bir sorun değil. Aslında millet olarak el ele verip çözmemiz gereken bir sorun. Sivil toplum örgütleri arasında bir koordinasyonun kurulması gerekiyor. Temelden alıp hayat boyu bir trafik kültürünü, bilincini oluşturmak için bir eğitim sistemini geliştirmemiz gerektiğine inanıyorum.
EMBARQ Türkiye Sürdürülebilir Ulaşım Derneği olarak çalışmalarımızın en önemli başlıklarından bir tanesi de ulaşım planlamasında yol güvenliği. Yayalar ve sürücüler ve bisiklet kullanıcıları açısından, yani ulaşımın farklı kullanıcıları için en doğru, en güvenli ulaşım altyapısını sağlayabiliyor olmak. Planlama aşamasında, tasarım aşamasında yol güvenliği, trafik güvenliği ile ilgili de incelemelerin yapılması lazım. Ulaşımda yol güvenliği iyileştirmenin en önemli unsurlarından birinin sürdürülebilir ulaşım ve sürdürülebilir kentsel gelişme yaklaşımlarının benimsenmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Yol güvenliği meselesi Türkiye'deki ağır problemlerden bir tanesi. Risklerle ilgili farkındalık elde ederlerse hatalı davranışlarını büyük oranda iyi yönde değiştirmeye başlıyorlar. İşte burada yapılabilecek çok şey var. Risklerle ilgili farkındalık yaratırsanız insanlar hatalı davranışlarını doğru yönde değiştirebilirler. Biz daha çok bir sivil toplum örgütü olarak daha çok sokak aktiviteleriyle hareket etmeye çalışıyoruz. Siyasi taahhüt oluşturmak sokaktan başlayacaktır. Sadece 40 kilometre bile bir insanın camdan fırlaması için yeterli bir süredir, bir hızdır.
Yol güvenliği son yıllarda evet çok hız aldı, tüm dünyada da böyle. Ama trafik mağdurları açısından bakınca ne yazık ki yol güvenliğinde trafik mağdurları yine yalnız kalıyor. Sonradan olma sakatlıkların %75'i trafik çarpışmaları.
45 yaş altı ölümlerin birinci ilk 3 nedeni arasında trafik çarpışmaları ne yazık ki. Çarpışma diyorum, kaza demiyorum çünkü bu bir kaza değil. Kırmızı ışıkta birine çarparsanız zarar vereceğinizi bilirsiniz. Birini sokak ortasında bırakıp giderseniz çarptıktan sonra yaşam hakkını elinden alacağınızı bilirsiniz. Hızınızı kontrol edemezseniz istenmeyecek sonuçları bilirsiniz. Dolayısıyla bunların hepsi öngörülebilir sonuçlar.